Herkese merhabalar. Ee, genelde pikelerde çalıştığım her zaman e, yorum ve mesajlardan e, oymalı nervürlerimi çok soran arkadaşlar vardı. Şimdi küçücük bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Öncelikle bu şekilde bir kalıbınız olması gerekiyor. Bunu ben kendim e, çizdim. Yani hazır satışı yok bunun. Keşke satışı olsa, satışını yapabilsem, ben herkese gönderebilsem ya da vaktim olsa herkese gönderebilsem ama dediğim gibi bunu tamamen deneye yanıla kendiniz e, çizerek yapıyorsunuz. Eski store perdelerdeki modellere de benziyor. Siz e, zaten bunu kolaylıkla çıkartabilirsiniz eminim. Bu şekilde normalde yastığımızı şu, şöyle göstereyim sizlere. Şimdi bu bir pano yastık. Bu nevresim de olsa, pike kapağı da olsa, her nerede olursa olsun her zaman bunu ortalamanız gerekiyor kumaşı. Gelişigüzel başlamamanız gerekiyor. Şimdi ben pano yastığımı ortaladım. Dediğim gibi çizerek değil de anlatarak yapmak istiyorum. Anlatmak istiyorum sizlere. E, kalıbımı o zaten orada bir e, çizgi oluştu. Bu şekilde yerleştiriyorum. Buradaki önemli olan e, bilgi ise sizin çalışacağınız kaneviçenin e, genişliği veya darlığı. Darlığına göre biraz daha aşağıdan yapabilirsiniz. Genişliğine göre biraz daha yukarıdan yapabilirsiniz. Ama buradaki olay tamamen dediğim gibi e, pano yastığı anlatmıştım sizlere. Şuradaki pano yastıktaki olay, yani bu ve buradaki patın dikimi, burası kırk santimi geçmemesi lazım. Bunu bu oymalı nervürü her modelde uygulayamıyoruz o yüzden. Ya da uygulamak isteyenler de buradaki patın birini e, iptal edebilir. Tamamen buradaki hayal gücü dediğim gibi sizlere ait. E, bu şekilde nervürü yerleştirdikten sonra uçan kalem ütüyle uçuyor. E, çizip mesela yastığa ben bir tane tam boy kalıp ve kenarlara da yarım kalıp uyguladım. Çünkü iki tane olduğunda e, hem çirkin durabiliyor hem de zaten kalıplar devam yarım kalıyor. Hiç gerek yok. Ortaya bir tane koyup kenarları yarım yaparsak daha e, düzgün bir görüntü oluyor. Bu şekilde çizdim. Zaten çizimini biliyorsunuz uçan kalemle, tekrar söylüyorum. Uçan kalemler e, her yerde, tuhafiyelerde olsun, her yerde satılıyor arkadaşlar. Alabilirsiniz. Bu şekilde çizilmiş hali budur. E, nervürleri de bu şekilde yapıyoruz. İlk sıra her zaman çok önemli. İlk sırada ben her zaman yavaş gidiyorum ki hiç sağa sola kayma yapmasın nervür. Göründüğü gibi daha kalemleri duruyor ve en önemlisi de e, makinenizin sürekli bakımı. Makinalarınızın e, ben ayarlarını tabi bilemem, her zaman söylüyorum. Makinalarınızın ayarlarını servislerine, kendi servislerine götürmelisiniz ve e, ayarlattırmalısınız.
Bu şekilde olduğunda nervürleriniz hem daha düzgün olur hem de e, ütülü çıkmış gibi. Bakın bu daha uçan kalemleri duruyor, izleri. Ütülü değil. Şimdi sizinle birlikte ütüleyeceğim. Uçan kalemleri de uçacak. Ütümüz bir ısınsın önce. Dediğim gibi bu şekil. Bu yatma yastığında da aynı. Gördüğünüz gibi. Yatma yastığına da bir tane tam boy yetiyor. Çünkü ben kalıbımı elliye ayarladım. elli santim bu şekilde. elliye ayarladım. Ütümüz ısındı. Şimdi sizlere göstereyim. Normalde alttan ütülersek daha iyi olur. Ben şimdi bastırmadan üstten uçan kalemin uçtuğunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın zaten hiçbir şekilde ütülden, ütülenmişten farkı yoktu. Hafif de ütüyü basınca bu şekilde gördüğünüz gibi düzgün bir nervür oldu. Dediğim gibi pike kapaklarında da her çalışacağınız yerde de bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Böyle güzel bir nervür oluyor. İnşallah işinize yarar. İnşallah sizler de yaparsınız. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ederim.